Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Doors'ta olan bir gizemi anlatacağım. Arkadaşlar tabii ben ekran kaydı almayı unuttum. Sağ olsun bir arkadaşımla yapmıştım. O almış. Yani, yani arkadaşlar bu bilinmeyen yaratığı böyle görebilirsiniz. Arkadaşlar asansörden çıktınız ya. Bu arada bu güncellemeli modda olmuyor. Asansörden çıktınız, sağa gidiyorsunuz. Orada bir saat var arkadaşlar. Oradaki saat gerçek saat gibi. Bir saat bekliyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir saat bekledikten sonra o on, on üç olacak. O saat on üç olduğunda da arkadaşlar asla kapıyı açmayın bu arada on üç olana kadar. on üç olduğunda kapıyı açın, birinci kapını. Birinci kapıyı. Sonra on üçüncü odaya gidiyorsunuz ve bunlar oluyor. İsterseniz direkt izleyelim. Bu arkadaşlar bu bir hile değil. Beni de görüyorsunuz yanında. Evet arkadaşlar böyle bir şey geliyor. Böyle bir yaratık geliyor. Daha fazlası için abone olup like atın. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.